İstanbul Eyüp Sultan'da yaşayan bir adam iddiaya göre kafasına estikçe kapısına dayanan, tekme yumruk yağdıran eski sevgilisinden bıktı. Uzaklaştırma talep etse de hayır yanıtını aldı. Bakın neden.
Kapıya gelip yumrukluyor, küfür ediyor. Ben berbat durumdayım, işimden oldum, bütün psikolojimi kaybettim.
Öfkeden, çaresizlikten ne yapacağını şaşırdı. Her fırsatta kapısına dayanan, tekme atıp yumruklayan kadın yüzünden hayatı karardı.
Ben hiçbir şekilde buna karşılık vermiyorum, kapıyı açmıyorum.
Saplantılı eski sevgili mağdurlarına bu kez bir erkek katıldı.
4 yıl önce tanıştığımızda her şey çok yolundaydı, iyi gibi gözüküyordu. Fakat ilişki ilerleyip derinleşmeye başladıkça ben karşı tarafın akli dengesinin yerinde olmadığını fark ettim.
Candaş Durgut tanıştığı o kız arkadaşından akli dengesi yerinde olmadığı için ayrılık kararı aldı ve ilişkiyi bitirdi. Ama belli ki kız arkadaşının gözünde ilişki bitmemişti çünkü iddiasına göre telefonla arayıp tehdit etmeye başladı.
Her şey ondan sonra başladı. Ondan sonra tacizler, takipler devam etti. Tamamen iletişime kapalı olduğu için de hiçbir şekilde uzlaşamıyoruz.
Şimdi bu süreçte durum o kadar vahimleşti ki kız arkadaşı sanki mesai saatiymiş gibi her gece saat 11'de kapısının önüne geliyor. Önce yumruklamaya başlıyor. Daha sonra tehditler savuruyor.
Ya seni öldüreceğim ya kendimi öldüreceğim ya da kız arkadaşını öldüreceğim şeklinde sürekli bunları tekrarlıyor.
Bu durumdan onun kadar komşular ve mahalleli de rahatsız.
Çünkü her akşam insanlar uyuyamıyor. Hatta kolluk kuvvetleri bile artık bıkmış durumda, öyle söyleyeyim.
34 yaşındaki adam bir şoku da uzaklaştırma kararı almak istediğinde yaşadı. Çünkü mahkeme öyle bir ifade koydu ki o kararı reddetti.
Yazan şey, başvuru yapan taraf erkek olduğu için uzaklaştırma talebi reddedilmiştir yazıyor. Ben bunu öğrendiğim anda adliyede dünyam başıma yıkıldı.
Candaş Durgut'un tek isteği hayatını alt üst eden o kadından bir an önce kurtulmaktı.
Erkek olarak da bunun yaşanması bu şu anlama geliyor. Bir erkeğin kapısına bir kadın dayanıp aylarca onu tehdit edebilir.